Burada da kolon kanserine karşı yardımcı ve destekleyici ve önleyici, koruyucu olarak.
Biraz sizden dinlesek hocam onu. Kolon kanserine karşı.
Evet, şimdi bu patatesin kabuğunda, ince kabuğunda, ya şu nimetin şeyine bak Hüseyin, incecik bir kabuk toprak altında ya, o toprak altında ne bakteriler var ne parazitler var, onu delip içine girer. Giremiyor işte, bak öyle bir şey. Neden giremez? Çünkü onun yapısında suberin var. Ben tutabilirim.
Hocam çok sıcak.
Tamam, korkma, bir şey olmaz. Evet, suberin var. Bu bir polimerdir. Bağırsaktan geçerken bunu kabuklarıyla beraber yiyeceksiniz tabii. Ne yapıyor? Orada tabaka oluşturuyor ve ağır metallerin, toksik kimyasalların emilmesine engel oluyor. Suberin. Bu sayede kolon kanserini önlemiş oluyorsunuz. Yani bu önemli özelliklerinden bir tanesidir. Ben şunu söyleyeyim, patatesin esas ülkesi neresi? Peru. Peru ve Bolivya. Burada patates, hele hele o Chunyo patatesi var. Chunyo. Hüseyin, 400'e yakın orada patatesin türü var. Hele hele o Chunyo patatesi. Allah'ım nasıl bir lezzet.
Kırmızı gibi olan mı hocam? Yok.
Yok, koyu kahverengi.
Onu hiç görmedik galiba.
Ha, koyu kahverengi, işte en büyüğü şu soğan kadardır. Yani böyle bu kadar iri olmaz. Lezzeti bir tam ve bunu toprakta saklar köylüler. Gider toprağa gömerler. Herkesin şeyi ayrıdır. Tepelik bölgelerde, yani oturdukları köyün evlerinin bahçesinde bu iş olmaz. Açık araziye, yüksek yerlere gidip hasat ettikleri patateslerini orada ne yapıyorlar? Gömüyorlar toprağa. O şekilde saklıyorlar. İşte haftada bir, iki haftada bir ihtiyaçları kadar oradan sırtlarındaki çuvalı oradan doldurur, köylerine döner. Sıkıysa birisi gitsin oradaki patates bir başkasına ait patates deposundan patates çalsın. Anında öldürülür. Çünkü adamların tek geçim kaynağı bu. Gıdaları bu. Yok, başka yok. Hüseyin, Peru'da ve Bolivya'da. Dolayısıyla bu patates bu kadar kıymetli ve çok sıkı bir denetim altında. Yurt dışına çıkaramazsınız.
Koruyorlar yani.
Evet, böyle.
Tabii.
Şimdi Tabii bunlar bize birer örnek olsun. Ben şunu söyleyeyim. Yani bugün Gazze konuşması, Hazreti Musa işte filan derken o uzun kaldı. Yoksa ben patatesle ilgili mesela hekiminiz dediyse ki ya dikkat et bak kan şekerinde oynamalar var, diyabete yakalanma riskin var, patates kürü uygulayacaksınız. Bu. Efendim içinde nişasta var, işte o kan şekerini yükseltir. Ama o kan şekerini de hem düşüren hem de şekeri kontrol altında tutan çok önemli metabolitler var. Yani öyle değil o iş. Yani onu söyleyelim. Mesela örnek veriyorum değerli izleyicilerimize. Tujon. Tujon ada çayında bulunan kanserojen bir sekonder metabolittir. Bunu doğru tek başına tüketirseniz kanser yapar mı? Evet yapar. Ve bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. O zaman kötü ada çayı hocam gargarı. Ama ada çayının içerisinde 9000'e yakın başka etken maddeler var. Tujonu onun kanser yapma özelliğini tamamen ortadan kaldırıyor ve tujonun görevi orada başka. Bunun bilinmesi lazım. Bunun dışında işte beta karoten diyorsunuz, havuçtaki beta karoten, efendim antioksidandır, şudur budur ama kanseri artırıyor. Bunu takviye olarak kullanırsanız sadece beta karoteni. Dolayısıyla kötü havuç, kötü havuç suyu içeceksiniz, çok sağlıklı. Şimdi ben çok basit birkaç tane şey söylemek istiyorum. Var mı acil vermemiz gereken bir şey?
Kürü, kolon kanseri için tam kürümüzü nasıl uygulamamız gerektiğini anlatalım, tam anlayalım onu.
Ha, tamam.
Patatesimizi yaklaşık 2 su bardağı kadar suyun içerisinde, ben burada biraz az ölçüde yaptım. Bu şekilde çatlayana kadar, kendiliğinden çatlayana kadar haşlıyoruz. Daha sonrasında birinci gün 1 su bardağı, ikinci gün 2 su bardağı ve üçüncü gün 1 su bardağı olacak şekilde tüketiyoruz. Buradaki patatesleri çıkarttıktan sonra suyunu tüketebiliriz ve günlük hazırlamamız gerekiyor. 3 günlük şeklinde hazırlamıyoruz.